Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu günler diliyorum. Umarım iyisinizdir. Ben yine her gün olduğu gibi sizler için niyetlenerek fincanımı kapattım ve genel bir fal yorumlayacağım izleyen kişiye özel. Bunun haricinde burçlara özel, kahve falı ve burçlara özel tarot falı videolarımı da sizlerle paylaşıyorum. Tarot falını e, önce şöyle söyleyeyim, kahve falını tek videoda paylaşmıştım. Burcunuzun kahve falını izlemediyseniz bitiş ekranında onu paylaşıyor olacağım. Oradan bulup izleyebilirsiniz. Bütün burçlar tek videoda paylaştım. O videonun açıklama kısmına tıkladığınızda hangi burcun kaçıncı dakikada yer aldığı belirtiliyor arkadaşlar. O yüzden hani bulamadım gibi bir şey olmasın diye açıklama yapayım istedim. Bir de tarot falı olarak da yine astrolojik sıralamayla gidiyorum. Yengeç, Aslan. En son Aslan burcunu yorumladım. Diğer burçlarda astrolojik sıralamayla geliyor olacak. Paylaşıyorum arkadaşlar. Burcunuzun tarot falını da izlemeyi unutmayın. Bu arada kanalımla ilk kez karşılaşıyorsanız da videomun sonunda videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, yorumlarınızla beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyeyim ve şöyle hemen fincanınızı açayım. Evet. Şöyle fincanınızın içini sizlerin de görebileceği şekliyle göstermek istiyorum. Ve şöyle bir göz gezdirip yorumuma geçeyim. Burada şöyle anlatacağım aslında. Son zamanlarda negatif enerji almaya başladığınız bir yer olmuş. Yani ayaklarım geri geri gidiyor. Hiç içimden gelmiyor ya da sıkılıyorum. Sebepsiz yere sevmemeye başladım dediğiniz bir yer gibi burası. Şimdi eğer imkanınız varsa bir süre burada uzak kalın diyeceğim. Hani ama burası iş yerinizse mecburen de burada bulunuyor olabilirsiniz. Yani bir izin hakkınız yoktur. Bir şey yapamıyorum, mecbur gidiyorum da diyor olabilirsiniz. E, fakat dediğim gibi şu ara biraz geçici bir durum olduğunu söylüyor aslında. Ama bazen hani olur ya, üst üste yapınca bir şeyler itici gelmeye başlar. Bir süre uzak kalabiliyorsanız uzak kalın. E, çünkü sizi böyle bir olumsuz etkilemiş gibi duruyor. Burada şöyle anlatayım. Aynı gün içerisinde bile o kadar çok duyguyu aynı anda yaşıyorsunuz ki kendiniz bile inanamıyorsunuz sanırım. Yani sabah mutlu uyanıp akşama kadar depresyona bile girip çıkabiliyorsunuz. Yani bunun bazı nedenlerin şöyle diyeyim aslında. Bunun en büyük nedeni bazı belirsizlikler. Bu belirsizlikler sizin dengenizi bozmuş. Belirsizlik olduğu için bazen çok pozitif bakıyorsunuz ve çok mutlusunuz, çok umutlusunuz. Bazen de e, diyorsunuz ki hayır olmayacak galiba, olacak olsa olurdu deyip bir kendinizi o duygudan o duyguya atıp savurup duruyorsunuz arkadaşlar. O belirsizlikler kalktığında inşallah ruh haliniz de dengeye girecek. Ama şimdilik böyle bir hızlı duygu değişimleri, ruhsal dünyanızda e, bu tarz bir duygusal olarak bir dengenin bozulması durumu var şu anda.
Bir kişiyle sırtınız dönük ama bedenen birleşik duruyorsunuz. Çok sevdiğiniz veya çok yakınınızda olan bir kişiyle bir anda bir ters düşebilirsiniz. Yani ya aynı evde yaşıyorsunuz ya aynı odayı paylaşıyorsunuz bir şekilde iş yerinizde veya da sevgiliniz, ilişkiniz olabilir. Fakat aydınlık çıkmışsınız. Çok uzun süreli bir küslük değil bu açıkçası. Şöyle diyeyim, bazı konulara at gözlüğüyle bakıyor olabilir misiniz? Bakın burada sağınız sıkıntı, solunuz sıkıntı ama ortada apaydınlık bir kapı var. Yani fırsatlara kapalı, şöyle anlatayım. Bakış açınız biraz fırsatları görmemeye odaklı gibi. Kendinizi bir şeye odaklamışsınız veya iki şey de olabilir ama üçüncü bir seçeneğe kendinizi açmıyorsunuz gibi. Halbuki diyor ki tertemiz apaydınlık bir şey var ama siz olumsuza o kadar odaklanmışsınız ki gözünüzün önündeki fırsatı göremiyorsunuz. O yüzden bazı şeylerin fırsat olduğunu farkında bile olmuyorsunuz ve fırsatları kaçırıyorsunuz diyor. Lütfen bir daha değerlendirin. Özellikle maddi konularla alakalı size sunulan, sizin düşündüğünüzün haricinde farklı bir fırsat olacak diyeyim. Ama onu görmeniz gerekiyor. Direkt reddetmeyin açıkçası hiçbir şeyi. Sürpriz bir hamilelik. Bakın anne karnında bebek görüntüsü ben burada görüyorum. Ve bu istenen, sanki uğraşılan, biraz nasıl söyleyeyim, bebek olsun diye uğraşılmış, beklenilmiş gibi sürpriz bir bebek var. Siz mi istiyorsunuz, çevrenizden birisi mi bilemiyorum ama yakın bir zamanda böyle bir sürpriz hamilelik haberi duyulabilir diyor. Maddi konularda da zihniniz çok aktif, onu söyleyeyim. Yeni bir şeyler düşünüyorsunuz. Yani iş veya yatırımla alakalı olarak hızlı bir şekilde aksiyona geçeceksiniz diyeyim. Bir şeyleri hayata geçirip bunun sonucunu hemen almayacaksınız ama tabii ki bir üç aya kadar da geri dönüşlerini almaya başlayacaksınız. Çünkü maddi olarak biraz sıkışmış mı hissediyorsunuz kendinizi? Veya da bazı konuları düşünmemek için kendinizi maddi konulara da vermiş olabilirsiniz. Yani aşk mevzusunda zaten yüzüm gülmedi de bari parayı halledelim gibi. Hani böyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Paranız vardır ama var olanı arttırmakla ilgili bir sorununuz vardır. Böyle bir şeylerden bahsediyor. Burada çıkış yolu olarak yeni bir fikir bulacağınızı gösteriyor. Ve bunu dediğim gibi hızlı bir şekilde de hayata geçiriyorsunuz. Sanki zihniniz o, o yöne doğru böyle bir kanalize olmuş gibi duruyor. Burada e, ya şöyle anlatayım arkadaşlar, sıkıntılarınızı çok fazla dillendiriyor olabilirsiniz. Hani neyi konuşursan o çoğalır derler ya. Şimdi birileriyle dertleşmek başka ama bunu bir e, devamlı bir yakınma, bir şikayet olarak dile getirdiğinizde e, bu çoğalmaya başlar. İstemsizce o sıkıntıyı kendinize çekiyorsunuz. O yüzden lütfen birazcık daha güzel şeyleri konuşun diyor. Hani o sıkıntıyı Şikayet ederek söylerseniz daha çok artacaktır yani. Öyle anlatayım aslında. Bunu yapıyorsunuz sanki farkında olmadan. Bunu göstermiş burada falınız. İçinizde bir gözyaşı var, akamıyor. Herkesten gizlediğiniz bir üzüntünüz mü var? Bir şeylere çok kırıldım veya şöyle bir acı çekiyorum, üzüntü çekiyorum. Belki aşk acısı çekiyorsunuz, kimsenin haberi yok. Ben neler yaşıyorum da dışarıdan güçlü görünüyorum dediğiniz. Arkadaşlar şöyle anlatayım. Bu gözyaşını akıtmadığınız sürece içinizde böyle bir sizi duygusal olarak yıpratacak gibi. Hani gerçekten ağlayabiliyorsanız ağlayın. Ağlamak kötü bir şey değil. Veya da birileriyle paylaşmak belki sizi rahatlatabilir bu noktada. Çünkü çok fazla içinizde kalmış ve gözyaşı oradan oraya akıp duruyor ama dışarı çıkmıyor bir türlü. Böyle bir durumu göstermiş. Burada bir kadından bahsediyor aslında. Bir kadın bakın kendi ilişkisiyle alakalı bir sıkıntısını sizinle paylaşacak. Bir akıl danışabilir. Hani birileri size akıl danışmaya geliyor ama bu sanki biraz daha aşk meşk mevzusu gibi. Veya da belki evli bir kadının eşiyle problemleri olabilir. Çünkü bu, bu bir kadın yani siz erkek de olabilirsiniz ama bir kadının böyle bir sıkıntısı olduğu görünüyor. Sizden bir fikir almak isteyebilir. Şöyle biraz göz gezdireceğim. Arkadaşlar etrafı mı gözlüyorsunuz? Hani gözlemliyorsunuz diyeyim. Gözünüz çok e, büyük çıkmış. Etrafa o kadar e, detay, detaylı diyeceğim. İnceleyerek bakıyorsunuz ki. Hani kesinlikle görmeniz gereken bir şeyler mi var? E, bir şeylerden şüphelendiğiniz ipucu mu arıyorsunuz? Veya bir, bir takım çıkarımlara gitmek için mi yapıyorsunuz bunu bilemiyorum. Fakat her zamankinden çok daha fazla algılarınız açık bir şekilde gözlemliyorsunuz. Hani uyanık olmalıyım, benden hiçbir şey kaçmaz mantığıyla. Gerçekten de hiçbir şey kaçmayacak. Ve şöyle söyleyeyim, bu süreçte daha önce fark etmediğiniz şeyler de fark edebilirsiniz. Çünkü eskiden e, görmüyordum. Hani bakıp geçiyordum. Şimdi görünenin arkasındakini bile görmeye başladım dediğiniz kadar dikkatli inceliyorsunuz birilerini. Belki herkesi değil ama şöyle bir e, gözünüzü açmışsınız açıkçası. Burada e, şöyle anlatacağım arkadaşlar. Hayatınızda ters olan bir şeyler var. Yani bugüne kadar hep böyle olmuş sanki. Nasıl derseniz şöyle anlatacağım ben bunu. Belki siz çocuktunuz ama kendi kardeşlerinize anne babalık yaptınız. Ondan onlardan sorumluymuş gibi hissettiniz. Veya da ben kadınım ama erkek gibi her türlü evin yükünü, sorumluluğu benim omzumdaydı dediğiniz. Bakın bir sorumluluklarla alakalı bir terslik var. Siz sizin olmayan sorumlulukları çok eskiden beri yükleniyorsunuz. Yani annemin beni cesaretlendirmesi gerekirken ben annemi cesaretlendiriyorum. Annemin ya da babamın kardeşlerime Bakması gerekirken onlara ben baktım. Veya işte diyorum ya, her şeyle ben ilgileniyorum. Erkek işlerinde ben kadın olduğum halde ben yapıyorum. Veya siz erkeksiniz belki. Yani e, hep e, benim için böyle oldu dediğiniz. Şimdi erkekler için şu anda <laughs> örnek gelmedi aklıma arkadaşlar. Özür diliyorum ama ya anladınız ne demek istediğimi sanıyorum. Yani bir sorumluluklarla alakalı sizin olmayan sorumlulukları da yüklenmekten bahsediyor. Bu tarz şeyler ama bazı sorumlulukları yavaş yavaş azaltmanız gerekiyor. Bir terslik var ya burada. Hani bir terslik var. Niye her şey sizden bekleniyor? Hani bir e, beklentilerin çokluğu var ama alakasız olan beklentiler bile var. Ee, hani şimdi tabii ki bazı şeyleri ayırmıyoruz cinsiyet olarak ama normalde ilk adımı erkekler atar. Genelde öyledir. Yani kadınlar da atabilir ama niye hep benden bekleniyor? Karşımdaki e, prenses muamelesi görmek istiyor, tam tersi bir erkek olduğu halde her şey benim omzumda dediğiniz. E, lütfen arkadaşlar bunu siz alıştırıyor olabilirsiniz. Önce bir dönüp kendinizi sorgulayın lütfen. E, eskiden beri peşinizden sürüklediğiniz bir enerji ve bu enerjiyi yayıyorsunuz etrafa. İnsanlar bunu algılayıp ona göre davranıyorlar size. Bunu fark etmezseniz karşınıza çıkan her insan sizden böyle sorumluluklar bekleyecek. Bunu söylüyor. Ama bu da dediğim gibi çok eskiden beri var olan bir şey. Muhtemelen ailenizde yaşadığınız bir durum. Evet, şöyle bir de tabağınıza geçiyorum. Bakalım bir de tabağınızda neler çıkacak. Ee, zihninizin içi çok kalabalık çıkmış. Çok mu fazla şeyi düşünüyorsunuz? Halletmem gereken bir sürü iş var. Ben hangi birine yetişeceğim dediğiniz durumlar olabilir. Bir, bir yoğunluk var. Bakın bir yerlerde ilgilenmeniz gereken, her zamankinden fazla ilgilenmeniz gereken şeyler olabilir. Burada bunu gösteriyor aslında. Hani e, evinizde mi, iş yerinizde mi, bir mesai dönemi mi artık bilemiyorum. Ama bir kalabalık, bir yoğunluk, e, sizde böyle bir ne yapacağınızı şaşırmış vaziyette duruyorsunuz. Bir de bazı meseleleri daha detaylı irdelemeniz gerekiyor. Çünkü burada benim başka çarem yok, ne yapayım, ben mecburen buna katlanıyorum dediğiniz şeylerle ilgili iyice oturup düşünürseniz aslında başka çareleriniz olduğunu göreceksiniz. Fakat burada bir kabulleniş var. Ee, bir, bir şeyleri olduğu gibi belki çevreden duyduğunuz ya da alışık olduğunuz şekilde sürdürmeye çalışıyorsunuz. Ama nedir bu sizi çaresiz hissettiren bilemiyorum, bilemiyorum tabii ki de. E, fakat burada hayır, çaresiz değilsin, otur iyice düşün diye bir uyarıyor sizi. Onu söylemek istedim.
Burada şöyle anlatmak istiyorum. Arkadaşlar bir hanenizin içerisinde bir kişinin bir dileği oluyor sanki ve birilerine bir şey dağıtıyor. Hani ben bunu adak olarak görmüyorum ama ona benzer bir şey gibi. Yani çok sevindim. Ben bir kutu çikolata alayım da bari çocuklara dağıtayım. Ya da bir tatlı yapayım da komşulara dağıtayım gibi gibi. Hani sanki bir isteği olmuş da buna seviniyor da yapıyor gibi. Anlatabildim mi? Hani böyle bir şey ailenizden birinin, e, hani bu kişi siz değilsiniz büyük ihtimalle, ailenizden başka bir kişi gibi. E, fakat onun dilediği şey sizi de ilgilendiriyor olabilir. Ailevi bir konu olması daha yüksek bir ihtimal. Böyle bir şeyin yakın bir zamanda olacağını söylüyor. Bir de sanıyorum ilahi adalet beklentiniz var. Arkadaşlar birileri canınızı yakmış ve siz burada ilahi adaletin tecelli edeceği günü bekliyorsunuz ve diyor ki çok az kalmış. Bakın iki hafta, maksimum iki haftaya kadar etme bulma dünyası dedikleri bir haber alacaksınız. Bak bana böyle diyordu ama şimdi gördü, başına geldi ya da ım, sizi üzdüğü bir konuyla alakalı yaşattığını yaşaması gibi ilahi adalet diyorum direkt. Göreceksiniz böyle bir şey yaşayıp bu, bu sizi sevindirecek. Çünkü bazı insanların sizi anlaması için sizinle aynı şeyleri yaşaması gerekiyor ve bu olacak aslında tam olarak. Burada evinizin içerisinde sıkıntılı birisi girebilir. Bakın karnı şiş. Hamile değil ama. Karnının şiş olması bir sıkıntısı, bir derdi, bir şeyi var yani. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir misafir ağırlayacaksınız fakat çokça sıkıntılarından bahsedebilir, onu söyleyeyim. Bu kişinin negatif enerjisini almamaya çalışın. Çünkü sıkıntı dinlemek o sıkıntıdan etkilenmeyi de beraberinde getirebilir. Şöyle söyleyeceğim. Arkadaşlar hayatınıza yeni girecek insanlar var ama hani bu arkadaş olarak mı yoksa sevgili olarak mı girer bilemiyorum. Fakat yeni tertemiz bir kişinin girişi var hayatınıza. Bir tanışma görüyorum yani. Hani konuşmaya başlayacak olabilirsiniz belki. Karşı cins olması daha yüksek bir ihtimal. Hani arkadaşsa da karşı cins gibi sanki böyle görüyorum ama böyle bir duruma dikkat çekiyor. Bu arada sizi uyarmam gerekiyor. Bir tane yılanınız büyümüş resmen. Aslında şöyle anlatacağım. Size karşı negatif duygular besleyen ve bu duygusu giderek artan bir kişiden bahsediyor. Giderek ortaya çıkabilir. Size aydınlık yüzünü göstermiş ama sinsi bir düşman var.
Tabii ki düşman dediğimiz öyle direkt artık kendini apaçık ortada belli eden birisi değil ama anlarsınız ya, benim iyiliğimi düşünmüyor galiba. Herkes ne güzel olmuşsun derken o benim moralimi bozmaya çalışıyor. Veya da özellikle benim iyiliğimi istemiyor dediğiniz böyle birini fark edebilirsiniz. Bu yılanın sonradan büyümüş olması sanki hani koynumda yılan besledim derler ya. Ha, bunu yapmışsınız. Yani sanki siz beslemişsiniz. Onu da oralara siz getirmişsiniz. Şimdi bakıyorsunuz ki size düşman kesilmiş gibi böyle bir şey fark edebilirsiniz. Arkadaşlar çok uyanık olun, dikkatli olun diyor. Böyle bir açılışa, bir kutlamaya, bir nişana, bir yere mi katılacaksınız acaba? Bir makas çıkmış arkadaşlar. Hani bir açılışlarda falan böyle bir kurdele kesilir ya veya da bir söz nişan merasimi gibi bir şey. Böyle bir aydınlık bir şeye, bir yere katılabilirsiniz. Burada bundan bahsetmiş. E, bir de şöyle söyleyeceğim. Kendinizi biraz fazla korumaya almışsınız galiba. Bir kalkan oluşturmuşsunuz. Kendinize bazı insanları hiç yaklaştırmıyorsunuz. Çok fazla aşırı temkinli olma durumunuz var. Artık eskiden olsa hemen tek seferde konuşur, arkadaş olurdum da şimdi e, uğraşıyorlar da benim duvarlarımdan geçemiyorlar diyerek ki böyle bir kendinizi geri çekme durumu var. Arkadaş sayınızı mı azaltıyorsunuz? Veya e, samimiyetlerinizde bir azalma var açıkçası, onu söyleyeyim. Çok vıcık vıcık ilişkilerden uzaklaşıyorsunuz. Öyle bir durumu gösteriyor. Bu arada çok büyük bir kısmet var arkadaşlar. Şu balığı gördünüz mü? Bu kadar da net bir şekilde çıkmış. Resmen bir sıkıntının bittiği yerde büyük bir kısmet yakalayacaksınız. Büyük bir şans. Size bir şans sunulacak. Bu bir üç vadede gerçekleşecek. üç gün veya üç haftaya kadar. Bakın bir kısmet bu. Şimdi kısmet diyorum. Para olarak da gelebilir, aşk olarak da gelebilir. Ama bu sizin hangi konuda sıkıntı yaşıyorsanız o konuda gelecek. Çünkü bir sıkıntıdan sonra geliyor. Anlatabiliyor muyum? Aşk acısı çekiyordunuz, yeni birinin hayatınıza girişi. Veya da e, belki para sıkıntısı çekiyordunuz, o sıkıntının bitip bir yerden para gelmesi gibi. O yüzden kendi özelinizde yorumlayın. Fakat böyle bir şey var diyor net bir şekilde. Evet, bugün de falımızın burada sonuna geldik. Beğenmiş olduğunuzu umuyorum. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, yorumlarınızla beni desteklemeyi ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.